Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün tereyağı ve çökelek yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Böyle bir kilodan fazladır kaymağım var. Ben yoğurt yapıyorum. Yoğurtun üstünde bunları hepsi böyle biriktiriyorum. Dolaba koyuyorum, buzluğa. Bunları tereyağı yapacağım şimdi. Tam daha erimemiş. Bismillahirrahmanirrahim. Burada ben ılık suyum var, ekleyeceğim. Tam soğuk değil, sıcak değil, ılık. Tam yaz olunca çeşme suyu ekleyelim. Daha hava soğuktur, biraz ılık olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ben böyle yavaş yavaş mikserden bile geçireceğim. Mikseri yavaş yavaş dinlendireceğim, yoksa yanar. on dakika böyle çırptım. Maşallah, barekallah, çok güzel olmuş. Bu kapta da soğuk su ekledim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben tereyağı almıyorum. Hep böyle hazır biriktiriyorum böyle. Hepsi böyle hazırlı. Ben tereyağımı böyle bu kadar çıktı. Yıkadım. Bunu sütüyle aldım. Şimdi ben kaynatacağım bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu çökelek yapacağım. Kaynasın. Bir kase yoğurdum vardı. Biraz su ekledim. Tencereye ekleyelim. Kaynamaya bırakıyorum. Çökeleğimiz de kaynadı. Ben soğumaya bırakacağım şimdi. Çökeleğimiz de soğudu. Şimdi süzeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada süzdüm, biraz süzsün. Yağımız ve çökeleğimiz de hazır. Maşallah bayağı da çıkmış. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.